Kasım Celbi 2021 yılı sevk tarihleri açıklandı. Bu tarihlere göre ne olacak? Kim ne zaman askere gidecek? Kasım celbi başvuru tarihleri nedir? Kimlere yedek subay, yedek asubay çıkar? Kimler birinci grupta gider? Kimler ikinci grupta gider? Kimler üçüncü grupta gider? Sıralamayı nasıl yapmanız lazım? Sevk sıralamasını, bunlara da değineceğim. Yani Kasım 2021 dönemi merak edilenlerle karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar, Kasım'ın 3 grubu açıklandı. 25-26 Ekim'de birinci grup, 22-23 Kasım'da ikinci grup, 20-21 Aralık'ta da üçüncü grup sevk tarihleri işlemlerine başlayacaklar. Yani bunlar nedir? 25 Ekim'e kadar hiçbir şey yapmıyorsunuz. 25 Ekim'e kadar. 25 Ekim sabahı uyandıktan sonra en yakın sağlık kuruluşuna gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki birinci grup sadece diyor bunu. İkinci ve üçüncü gruplar bekliyorlar. Birinci grup 25 Ekim'de sağlık ocağına gittiniz. Diyorsunuz ki ben askerlik Kasım celbine gidiyorum. Askerlik için Covid-19 testi yaptırmak istiyorum. Bu lafı kesinlikle söylemeniz lazım. En önemli ayrıntı bu. Çok sıkıntı yaşayanlar var. Askerliğini erteletmek zorunda kalanlar oluyor. Ben askerlik için Covid-19 testi yaptırmak istiyorum. Bu laf çok önemli. Sonra işte yaptırıyorsunuz. Testinizin sonucu bir gün sonra çıkar. Daha sonra da pozitifse bir sonraki ay yani 22-23 Kasım'a kadar beklersiniz. Ondan sonra eğer negatifse hemen 27 Ekim'de teslim olmaya başlarsınız. 2 gün yol verse 28 Ekim'de teslim olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar Covid-19 testinizi yaptırıyorsunuz. Gelelim ikinci gruba. Eğer sonuçlar açıklandığında ikinci gruba düştüyseniz, yani 22-23 Kasım sevk tarihi işlemleriniz yazıyorsa, öncelikle yedek subay, yedek asubay olamayacaksınız. Bunu kesinlikle bilin. Birinci grup 25-26 Ekim yazan grubun arasında hem yedek subaylar hem yedek astsubaylar hem de erler olacak. Onların haricindeki ikinci ve üçüncü gruplar er olarak gidecekler. 22-23 Kasım yazanlar er olarak artık tayin edilecekler. 22-23 Kasım'da sevk işlemlerini yapacaksınız. 22 Kasım sabah uyanırsınız. Aynı şekilde sağlık ocağına gideceksiniz. Ben askerlik için Covid-19 testi yaptırmak istiyorum. Bu şekilde memurun işlemesi lazım bilgisayara. Sonra da testinizin sonucu negatif pozitif şeklinde ise negatifse gidersiniz. 24 Kasım'dan itibaren teslim olursunuz. İşte mesela İstanbul'dan İzmir'e gidip teslim olabilirsiniz. Nereye düştüyseniz. Eğer testiniz pozitifse ikinci grup, üçüncü grubu bekleyeceksiniz. Üçüncü gruba geldiğimiz zaman da aynı işlemler devam edecek. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Askerlik yerleri açıklandığında 20-21 Aralık sabah uyanıp sağlık ocağına gidiyorsunuz ve işlemlerinizi siz de yapıyorsunuz. Eğer testiniz negatifse 22 Aralık'tan itibaren teslim olabilirsiniz.
Pozitifse bir sonraki ayı bekleyeceksiniz. Yani arkadaşlar Kasım, Şubat celbini bekleyeceksiniz. Şubat'ın birinci grubuyla gideceksiniz askere. Şimdi yedek subay, yedek asubay birinci grupta gider dedik. Yedek asubay, yedek subaylar arkadaşlar teknik bölümlerden seçilir çoğunlukla. Bunların %100'ünü kapsayan bir grup diyelim. %70'ini teknik bölümler alır. Elektrik, makine, sağlık, gıda, bu tarz 2 yıllık okuyan arkadaşlarımız yedek astsubay olurlar. Bunların mühendisliklerini okuyan arkadaşlarımız da yedek subay olarak askerliğini yaparlar. Yedek subay, yedek astsubay 12 ay askerlik yapar. 2 ay temel eğitim. Temel eğitimde 2 ay boyunca harçlık alırsınız. Daha sonra 10 ay boyunca kıtalardaki görevlerinizde maaş alırsınız. Geri geldik erlere. Erler askerliğine Acemi Birliği'ne giderler. 27 gün acemi askerlik yaparlar. Bu acemi askerlik süresi boyunca herhangi bir normalde harçlığınız işliyor ama usta birliğine geçtiğiniz zaman harçlıklar yatıyor. Mesela 2 aylık olarak yatıyor. Mesela 240 lira falan yatar. Yani 120-120 olsa 240 lira para alırsınız. Bütün herkes Ziraat Bankası hesabı açtırıyor. Bütün yedek subay, yedek asubay erlere dahil olmak üzere herkese PTT kartı gelecek. Gelmeyenler en yakın PTT şubesine gidip kartını sorabilir. Bu PTT kartınızın içinde yol, iaşe bedelleriniz olacak. Hemen yatmasa da askere gittiğinizde en azından kendi cebinizden yol parası verdiyseniz askere gittiğinizde iaşe bedeliniz yatmış olur. Onu da alır harçlık yaparsınız. Bu şekilde aynı hesaba denk gelir arkadaşlar. Yedek subay, yedek asubaylarla alakalı merak ettiğinizde şekilde bunlar. 2 ay temel eğitimi var. Bunu tekrar söyleyelim. 2 ay temel eğitimde harçlık yok. Bu konu merak ediliyor. Maaş yok, harçlık var pardon. 500-500 1000 lira şeklinde harçlığınız olacak. Sonra da zaten usta birliğiniz belli olacak ve 10 ay boyunca usta birliklerinizle görev yapacaksınız. Kasım celbi ile alakalı başvuru sayısı geçen sene çok fazlaydı. Yani 5 kişiden birine yedek subay, yedek asubay çıkıyordu. Bu sene de yine fazla çünkü şu aralar herkes diplomasını aldı. Askere gitmek istiyorlar. Kasım celbi o yüzden çok yoğun oluyor. Ağustos sonuna kadar, 31 Ağustos tarihine kadar başvuru yapan herkes Kasım bu 3 gruba dahil olacak. Bütün herkesin yerleri 21 Ekim sanırım 21 Ekim'de belli olacak. Onu tekrar bakarsınız sevk işlemlerinden. 21 Ekim'de bütün herkes hangi gruba, hangi rütbeyle, hangi ile, hangi ilçeye düştüğünü, hangi tugaya, hangi tümene düştüğünü görecekler. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey olursa tabii ki de yorumlar kısmına sorabilirsiniz.
Benim söyleyeceklerim bu video için bu kadar. Kasım celbi merak edilenlere değinmek istedim. Yol iaşe bedellerine değindik. Yedek subay, yedek astsubaylara değindik. Birinci grubu haricinde yedek subay, yedek astsubay alınmaz. Eğer yedek astsubay, yedek subay olup da testiniz pozitif çıkarsa Şubat celbinde yedek subay, yedek astsubay olarak gidersiniz. Şubat'a kadar beklersiniz. Er olarak gidecek olan arkadaşlarımız eğer pozitifse bir ay sonra, yani bir sonraki grupla gider. Böyle bir döngü var arkadaşlar. Dediğim gibi merak ettiğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bu benim için önemli. Bu kanalıma abone olma muhabbetini her videodan sonra yapıyorum. Yani sonunda. Video izlenme, kanala abone olma oranına göre video çekme durumunu ben de kendime göre ayarlıyorum arkadaşlar. Eğer ilginiz varsa bu konuyla alakalı daha fazla bilgiler size aktarmaya çalışıyorum. Ben Yağız Yaka, askerliğimi komando teğmen olarak yaptım. Bu şekilde bilgiler aktarmaya çalışıyorum size. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler dinlediğiniz için. Hoşça kalın. İyi akşamlar.